Sultanım, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Bir şeyler yemediniz mi daha?
Yok canım istemiyor. Söyle kaldırsınlar. Bütün gece uyumadım, sabahı zor ettim.
Sultanım, yoksa dün gece Hürrem'in yaptıklarına mı üzüldünüz?
Hayır. Hürrem yine ne yaptı anlat. Anlatsana dahi.
Gitmem, gelin olmam diye yeri göğü inletti.
Bak sen şu densize. Çağır hemen gelsin. Hadsiz.
Ayşe Hatun, Hürrem nerede?
Yukarıda Sümbül Ağa geldi konuşuyor. Gece yıktı ortalığı. Azar yiyordur.
Ne oldu gece?
Gitmem saraydan evlenmem diye bağırıyordu. Öldüm ben diyordu. Sabaha kadar ağladı.
Süklüm ağa, sana köle olurum, kul olurum. Ne olur kurtar. Yazık Hürrem.
Yapma Hürrem Hatun, elimden bir şey gelmez. Valide Sultan'ın önünde kimse duramaz. Alim Allah kellem gider.
Çok altın verdim sana. Yazık olsun. Kaçır beni, sakla.
Ee, laftan anlamıyorsun. Bitti, buraya kadar. Gideceksin.
Sümbül Ağa! Sümbül Ağa!
Bekle Nigar Kalfa, geliyorum.
Valide Sultan Hürrem'i çağırıyor, insin aşağıya.
Yürü gidiyoruz. Valide Sultan'ın huzurunda deli deli konuşma. Ne derse tamam de. Yoksa o güzel başın gider. Yürü gidiyoruz. Yürü! Hadi!
Sen kim oluyorsun da benim kararlarıma karşı çıkıyorsun? Senin haddin midir? Sana böyle mi öğretiyorlar? Ben ne söylersem odur, anladın mı?
Sultanım, ben suçsuz.
Sus! Açma ağzını. Senin suçun çok büyük. Sen ağza alınmayacak terbiyesizlikler yaptın. Senin boynunu vurdurmak elzemken gelin edip yolluyorum.
Ben gelin olmam.
Bana yabancı o adam. Ben Müslüman kadın oldum sultanım. Müslümana acı.
Kes. Mübarek dinimizi de o yalancı ağzına alma. Daye, al götür bunu, yok et. Yok et, gözüm görmesin. Akşama kalmadan da teslim edin gitsin.
Ki, sultanım gidemem. Teslim olmam. Ben gebeyim.
Gelin olmamak için yalan söylüyorsan seni ne yaparım biliyor musun?
Biliyor sultanım. Yalan yok. Gebeyim. Sultan Süleyman'a erkek çocuk.
Sus, kes. Daye odasına götürün, kitleyin. Kimse biliyor mu gebeliğini?
Bilmiyor, söylemedi.
Neden? Böyle bir haberi nasıl söylemekten geri kaldın?
Dediler tehlikeli. Çocuk büyümeden söyleme. Başa iş gelir. Çocuk, ben ölürüm.
Göreceğiz başına ne iş geleceğini. Götürün şunu. Doğru söylüyor olabilir mi Daye?
Ben bundan her oyunu beklerim sultanım.
Ya doğruysa? Lala Paşa'ya ne diyeceğim? Oğlu da hazır, alıp gitmeyi bekliyor. Rezalet, büyük rezalet.
Hürrem. Hürrem.
Odadan çıkmak yasak.
Valide Sultan ne yaptı?
Konuşma, sus dedi. Sen gelin olacaksın dedi. Olmaz dedim. Ben gebeyim dedim. Çocuk yok. Yalan söyledim.
Yalan ortaya çıkınca öldürürler seni.
Kaçacağım. Sakla beni.
Yapma, olmaz.
Olacak Maria. Ben kaçacak.
Kalfa, kapa kapını.
Nasılsın Hürrem Hatun?
İyi, iyi, iyiyim.
Neden kekeliyorsun, titriyorsun? Bugün senin en mutlu günün olması lazım. Gebe kalmışsın. Artık sana karada ölüm yok. Hele bir de oğlan doğurursan. Vay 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 vay.
Korkuyorum.
Kimden korkuyorsun?
Hmm. Mahi, Mahidevran. O kadın beni öldürür.
Esas yalan söylersen ölürsün. Değil mi Nigar Kalfa? Sen hatırlarsın hani Rum bir cariye vardı.
Ha evet evet hatırlamaz mıyım?
Gebeyim diye dolanmış, hediyeleri altınları almış. Meğer yastık bağlamış karnına. Hekim Hatun yalanını çıkarınca ortaya, karnını yarmışlar boydan boya. Hii, saray burnundan denize atmışlar aşağı. Doğru söyle. Gebe misin?
Hürrem. Doğru söyle kurtul. Bebek yok.
Doğru. Yok. Aşk var. Ben aşık Süleyman'a. Süleyman yok. Gitmem Edirne'ye. Başka erkek bana el sürsün ölürüm.
Sen esaslı aşık olmuşsun. Yazık sana.
Maria, sakla beni. Verme onlara. Sakla.
Tamam. Saklayacağım seni. Çık dışarı hadi.
Geliyorlar. Beni öldürecekler.
Gelmeyin! Keserim kendimi! Gelme!
Hürrem kızım, yapma. İndir o elindekini. Ver bana.
Vermem! Git!
Hürrem Hatun. Hadi ver onu. Bak yaralanmışsın. Gel elini saralım ha. Elin kanıyor yazık. Hadi ver onu.
Gel şu elini saralım. Akşam hekim muayene edecek seni.
Hayır! Dokunmasın! Bebek düşer.
Ee yeter ama Hürrem. Çocuk eğiliyoruz sanki. Hekim kadın görecek o kadar. Nigar Kalfa, ayrılma buradan.
Gel otur gel.
Ölmek yok. Süleyman var.
Bismillah. Bismillah. Süleyman, yardım et. Gel. Kurtar aşkım.
Kalk giyin. Bitti.
Hekim kadın. Öldük artık. Nedir söyle. Hadi söylesene.
Gözün aydın, gebesin.
Ben yalancı değil. Ben... Ah, şükür.
Uyku mu tutmadı?
Yok. Size bir bakayım istedim sultanım.
Söyle daye, sonuç ne?
Doğru söylemiş sultanım. Gebe.
Allah'ım şükran sana. Oğlum. Bir kusur mu işledim sultanım? Af dilerim.
Bundan böyle kusur yapmayasın diye çağırdım. Bu sarayda gebe hatunlar belli kaidelere göre yaşarlar.
Nigar Kalfa öğretti bana ezber.
Öğrendiklerini unutma sakın. Çocuk sağlıklı doğmalı. O yüzden gebeliğin ilerleyince özel odaya alınacaksın. Ortalıkta öyle dolaşıp cariyelerle hadise çıkarmayacaksın. O çocuk zarar görürse seni yok ederim. O senin çocuğun değil, Ali Osman'a aittir. Bunu aklından çıkarma. Git şimdi. Nigar Kalfa, şerbet tatlı dağıtılsın. Herkes bilsin ki Hürrem Hatun, Sultan Süleyman'ın canından can taşıyor.
Duydunuz? Müjde verdi mi Ayşe Hatun? Hürrem Sultan gebe. Şehzade geliyor. Dedi mi cariyeler?
Yavaş Hürrem, yalan çıkacak.
Yalan söyleyen, fitne atanlar kör olsun Maria. Hürrem Hatun yok. Hürrem Sultan de bana. Şehzade anasıyım. Gitmiyorum. Bu sarayda doğacak çocuk.
İnşallah öyle olur Hürrem. Dua et Allah seni korusun şerden kem gözden.
Sümbül Ağa burada.
Sümbül Ağa.
Hmm.
Sümbül Ağa, ben Müslüman olmak istiyor. Beni Müslüman yap.
Gir içeri.
Süklüm Ağa. Süklüm Ağa.
Ay dilin kopsun, ne var?
Açım ben. Yemek istiyor.
Bana ne? Yemek gelmedi mi, yemedin mi?
Oğlumla ben. O büyük kuştan. Hani içinde pilav dolu.
Bıldırcın mı çekti canın Hürrem Hatun? Bak kendine gel, tepeme attırma. Git herkes ne yiyorsa onu ye.
Tepene tut. Uçar Sümbül Ağa. Kendin gel. Sultan Süleyman'ın çocuk istiyor. Bulurcu. Onun canı çekti.
Hürrem, çabuk Valide Sultan seni istiyor. Hadi.
Hadi.
Sümbül Ağa, bulurcu unutma. Açız.
İnnallâhe ma'as sabirin.
Nigar Kalfa, kimden bu şerbet?
Hürrem Hatun'un gebelik müjdesi için Valide Sultan Hazretleri ikram yapılsın dedi.
Duydun mu, doğruymuş. Doğru söylemiş işte, hamile.
Şanslı hatun. Azimli işte.
Dedikodu yapmayın, günah. Bir hayır duası etsenize.
İstemez.
Süleyman, senin için ölürüm ben.